Herkese selam arkadaşlar. Ben Mustafa. Bugün sizlerle e, Stumble Guys'tı galiba oyunun adı. Tam hatırlamıyorum. Çok güzel, eğlenceli bir oyunun. E, videomuza geçmeden önce kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi hemen yarışımıza geçiyoruz. Evet. Şu an şey seçiyor. Map seçiyor. İnşallah güzel bir map gelir de. <clears throat> Aha. Tamam. Burası mükemmel arkadaşlar. Oyun harbiden çok güzel. Bakın ben oradayım en arkada. Şimdi burayı ben oynadım daha önce de çok zor geçmek. Aa geçtim lan, tekte geçtim. Normalde tekte yapamıyordum. Buradan atlıyoruz. Hop. En eğlenceli kısım burası. Bak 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 bak. İsterseniz bunu online'da arkadaşlarınızla beraber de oynayabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten çok eğ- ah be. Gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Yükleyin. Burası sıkıntılı. Aa. Hadi. Aa! Birinciyiz. Oh yeah. Evet, gördüğünüz gibi birinci olduk. Oyun harbiden çok iyi. Tabi bunda birinci olduk ama şu an elenenler olacak. Sıra sıra map'ler gelecek karşımıza. on dört kişi geçti. Ah be, tam şeyde takıldı adamlar, yazık. Evet, kalan on altı kişi kaldı galiba. Aynen. Baba orada sağdayız bak, görüyoruz mu? on altı kişi kaldı. Bir map daha seçiyor. Bura buz. He, bura biraz sıkıntılı ya. Bura biraz sıkıntılı arkadaşlar. Şimdi şunlara çarpmamam lazım. Çarptım. Buz ya kayıyor, bir de çok zor gitmesi. Buz şeyde kartopu da çarpabilir burada. Ama çok güzel bir şekilde bura çok, bak bura sıkıntı. Ya döndüm mü? Oh yeah. Bak buradan böyle kayacağınız arkadaşlar. Böyle yapma bak, dur ya. Ve bekleyeyim mi diğerlerini? Bak geliyorlar. sekiz kişi varmış lan. Ben ve bir diğer arkadaş geçti şu an.
Bir kişi daha geçti. Ah be, bak tam şeyde. Oo, daha arkadan başlıyormuş. beş altı kişi geçti. Hop sen de geç hadi. yedi kişi geçti. Elendiler ya bunlar. sekiz mi? sekiz hak kazandı. sekiz kişi kaldık. Evet. Hedefimiz tabii ki birinci olmak. En sona kalıp birinci olmak arkadaşlar. Oyun harbiden çok güzel, çok eğlenceli oyun, sarıyor. Yani saatlerce oynayabilirsiniz. Yükleyin yani arkadaşlar. Burayı bilmiyorum. Buraya e, ilk defa oynayacağım burayı. Aa. Burada ne yapacağız? Ha. Kenardan kenardan gitsek bir sorun olmaz diye düşünüyorum. Aa. Önüne geçtim. Toplara dikkat. Mükemmelsin. Ve baba birinci. Tur sona erdi. Evet, birinci olduk arkadaşlar. Bonafide oyunun kazandı. Yeah. Böyle çok eğlenceli. Vallahi yükleyin bak. Bir daha oynayak, bir daha oynayalım ya. Aha. Bir map daha geldi. Yeni oyunumuz. Burası çok sıkıntılı. Bura bok gibi bir yer. Ama ben geçer miyim? Geçerim. Ya of ya. Çok iyi. Mükemmel. Baba birinci arkadaşlar. Baba birinci. Aha, mister Beast'in şey değil mi lan o? mister Beast'in logosu var ama. Bu arkadaş burada bekliyor. Bunlar bot galiba. Stumble Guys oyunun ismi yazıyor burada. Stumble. Ben oyunun ismini doğru mu söylüyorum ya? Stumble. Stumble Guys. Ana tam geçiyordu yazık. Hadi kardeşim ya, bu kadar zor değil hadi ya. Allah Allah. otuz iki kişi giriyoruz, on altı kişi kaldı. Hadi hadi, aferin sana. Ah be lan adama bak ya. Son anda şey yaptı ya.
on dört kişi kaldık. Yine şurası geldi. Burada güzel sayılır ya, iyidir. Evet. Burada bayağı bir şey böyle şey yapıyorsunuz. Drift atıyorsunuz. Bak işte. Yapma. Allah belanı. Dur, dur. Allah Allah. Ya of ya. Oh yeah, mükemmel. Şimdi buradan böyle akıp gideceğiz arkadaşlar. Akıp. Biri bitiremedik. Birinci bitiremedik. Bari ya şuna hep çarpayım. Kaç? Dördüncüyüz. Hop. Oo bak şerefsiz benden önce giriyor. Sekiz kişi kaldık yine. Oo salak lan, orada yatmasaydı geçerdi lan o. Tüh. Bu turda birinci olur muyuz? Oluruz ya, oluruz ya. Bu turda birinci oluruz. Niye olamayalım? Aha. Burayı hiç bilmiyorum. Burayı ilk defa oynayacağım burada. Çok karışık duruyor ya. Burayı hiç bilmiyorum. Haydi. Kazamız mübarek olsun. Mükemmel. Ya aç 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 aç. Arkadaşım. Ya. Ya. Allah cezanı vermesin. Ee, burayı nasıl geçeceğim ben şimdi? Hadi. Harikasın. Oo, iyi. Yine birinci bitirdim lan. Hoppa. Evet, tur sona erdi ve baba yine birinci. Bonafide oyunu kazandı bebeğim. Evet, çok güzel oyun. Tavsiye ederim arkadaşlar, yükleyin. Evet, e, sevgili YouTube, videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Oynarız daha, bu birinci bölüm. Çok eğlenceli bir oyun. Hatta gelin beraber oynayalım. Görüşmek üzere. Bay bay.